Adana Büyükşehir Belediyesi'nin sponsorluğunda düzenlenecek olan on ikinci Uluslararası Çukurova Yörük Türkmen Şöleni ve Hıdırellez etkinliği dört Mayıs'ta gerçekleştirilecek. Çukurova Oğuz Boyları Derneği ve Şölen Tertip Heyeti Başkanı Mehmet Demir, şölene çok büyük katılım beklediklerini söyledi. on ikinci Uluslararası Çukurova Yörük Türkmen Şöleni ve Hıdırellez etkinliğine katılacak Yörük Türkmen Derneklerinin temsilcileri Çukurova Gazeteciler Cemiyeti'nde basın toplantısı düzenleyerek etkinlikle ilgili bilgiler verdiler. Çukurova Oğuz Türkmen Boyları Derneği ve Şölen Tertip Heyeti Başkanı Mehmet Demir, Adana Büyükşehir Belediyesi sponsorluğunda ve ilçe belediyelerinin de katkılarıyla gerçekleştirilecek şöleni Çukurova Oğuz Boyları Derneği, Çukurova Yörük Türkmen Derneği, Adana Yörük Türkmen Derneği, Toros Yörükleri Derneği ve Akdeniz Yörük Türkmen Derneği'nin birlikte düzenlediğini söyledi. Şölenin iki Mayıs Cuma günü Sabancı Merkez Camii'nde Cuma namazına mütakip Türk büyükleri ve şehitler için mevlid okutulmasıyla başlayacağını belirten Çukurova Oğuz Boyları Derneği ve Şölen Tertip Heyeti Başkanı Mehmet Demir, ardından üç Mayıs'ta şölen alanına kervan yürüyüşü yapılacak. Aynı gün şölen alanına yirmi dört Oğuz boyunu temsilen yirmi dört çadır kurulacak. dört Mayıs Pazar günü de etkinlikler devam edecek. Şölenimize bu yıl yüz binlerce kişinin katılmasını bekliyoruz. Şölenimizde bu yıl ilk kez Uluslararası Yörük Türkmen Kurultayı ardından da Yörük Türkmen Şöleni olması için alınacak kararlar görüşülecektir dedi. Demir, şölene herkesi davet ederek Büyük Önder Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşatma, birlik ve beraberliğimizi sağlama, çarpık kentleşmenin getirdiği yozlaşma ile kaybolmaya yüz tutan muhteşem kültürümüzü atalarımızdan aldığımız şekliyle gelecek nesillere aktararak yaşatma, dost ve akrabaları buluşturma gayesiyle bir bayram havası içinde düzenleyeceğiz. Yörük Türkmen şölenimize, Türk kültürüne önem veren herkesi bekliyoruz şeklinde konuştu.